Herkese merhabalar. Bu videoda Fransa devlet yurtlarının öğrencilere vermiş olduğu bu hediyeleri inceleyeceğiz. Şuna bakın ya, bir kasa meyve var. Şöyle büyük olarak göstereyim. Videoya geçmeden önce beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Genel olarak meyveler, sebzeler ve çikolatalar olarak ayrılıyor. Şurada baston çikolata var gördüğünüz gibi. Bakalım. Şöyle şekerler var. Meyveli çikolata diyor. Değişik. Bunlar da aynısından. Şöyle düştü. <laughs> Şurada bir euro şeklinde çikolata var. Bunu eskiler bilir. Burada şöyle top şeklinde çikolatalar var. Burada büyük bir çikolata var. Bakalım içinden neler çıkacak. Paket açılışı. Vay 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 vay. Şunlara bakın. yüzde yetmiş iki kakao oranı diyor. Bitterli diyebiliriz. Düştü. <laughs> Baktıklarımızı bir kenara koyalım şöyle. Şurada iki çeşit daha çikolata var. Şu gördüğünüz, şu da nougat. Şurada bir tane çay var. Paket çay. yirmi beşli diyor. Ben bunu Instagram'da parfüm olarak söyledim. Bir çeviri hatasıyla karşılaştık. Şu gördüğünüz çay yani. Meyveli çay. Tea parfüme diyor. Ben parfümü görünce direkt parfüm diye atladım. O yüzden böyle yirmi beşli bir çay. Güzeldir diye düşünüyorum. Burada bir domates var. Yarım saattir önümde duran. Burada maskeler var. Şöyle çeşit çeşit. Evet, şu görmüş olduğunuz büyük paket sebze paketi. Şöyle kısaca göstereyim. Bal kabağı, elma falan var bunda. Organik olduğu için tozlu topraklı havuçlar, bir tane göstereyim. Gördüğünüz gibi tozundan, toprağından, tarladan getirmişler direkt. Şurada bir tane bizim Trabzon ekmeklerine benzeyen ekmekten var. Bunların hepsi şöyle güzel bir poşette gelmişti. Evet, şuna bakın ya, bir kasa meyve var. Şöyle büyük olarak göstereyim. Tek tek tanıtsam daha doğru olacak çünkü çok ürün var ve ağır. Şöyle içecekleri hızlı hızlı söyleyeceğim. Mantar, şöyle bir ananas, iki tane portakal var. Şöyle dörtlü bir muz, üç dört tane mandalin var şöyle. Burada kabak ve havuç var. Bunun içinde de patates, soğan var. Şöyle bir tane mango, avokado var. Bunun ne olduğunu çözemedim. Bilenler yazsın yoruma. Şöyle bir tane limon koymuşlar. Bu kadar şeyin hepsini adamlar bedavaya veriyorlar. İnanabiliyor musunuz? Kurus yurdu ve okul işbirliğiyle sanırım oldu bu. Bütün öğrencilere bedava verdiler. Şu meyveler yurda ait. Diğerleri de herkese verildi. Çok ilginç geldi bana yani. Bu kadar yardım Fransa'nın sosyal bir devlet olduğunu gösteriyor yani. Adamlar şu kadar yardımı bedava veriyorsa helal olsun diyorum. Evet, bu arada genel kültür olması açısından şöyle bir şey söyleyeyim. Fransızca'da Noel İngilizce'deki Christmas'a karşılık geliyor. Yani yirmi dört yirmi beş Aralık'ta kutlanan bayramları. Bu arada son videoya bir ekleme yapmak istiyorum. Orada kestiğim bir kısım var. Carlos'la Kolombiya yemeklerini konuşuyoruz. Eğer ki görmek isterseniz yorumlarda belirtin aşağıda. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.